Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin Yaman'ından, yani Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni muhteşem görüntülerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Bakalım dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Yine bizleri heyecan dolu anlar bekliyor. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.